Merhabalar. Bugün serimize kaldığımız yerden devam edelim. dört numara İmparator kartıyla. İmparator kimmiş, üzerindeki sembolojiler nelermiş, hangi anlamlara geliyormuş, bunlardan konuşalım biraz. İmparator dört numaralı kartı sahip olduğu için dört sağlam bir yapı, istikrarlı e, ilerleyiş anlamına gelir. Dört köşeli olmasından dolayı hani masa gibi sağlam bir yapıda, sarsılmaz bir yapıdadır. İmparator kartına baktığınızda zaten e, Koç burcunu temsil ettiğini çok rahat görebilirsiniz. Çünkü beş tane koçbaşı var bu oturduğu yerin kenarlarında. Aynı zamanda omzunda var ve aynı zamanda da kafasında astrolojik olarak Koç burcunun da e, sembolojisi var. Şimdi çok böyle kırmızı, turuncu, sarı, e, yoğun böyle renkler görüyoruz. Kimi yorumcular bunun bundan dolayı yani imparator çok köklüdür, dünyadadır. E, bu yüzden kırmızı renk de kök çakramızın rengi olduğu için e, bu yüzden toprak elementini temsil eder aslında diyorlar. Ama biz Koç burcu olarak kabul ettiğimiz için ateş elementini temsil ettiğini söylüyoruz imparatorun. Burada böyle beyaz saçları, e, beyaz sakalları, uzun beyaz sakalları olması imparatorun bilge bir insan olduğunu gösterir. Üzerinde mesela zırhı var o pelerinin altında, dikkat ederseniz. Burada savaşa, her an savaşa hazırdır ve kendini her an koruduğu bir yerdedir. Tetiktedir yani. Zaten oturduğu yerde beton olduğu için burada kartlarda oturulan yerler çok önemlidir. Hem köşeli hem beton, yani esnek değil, rahat değil, her zaman dik. Beton olduğu için sağlam bir yerde oturuyor. Zaten arkasında dağları dayamış. Orada dağlarda Tanrı'nın evi olduğunu söyleyen yorumcular var. Ve e, imparatorun hem sarı dağları olmasından dolayı hani kendini gerçekleştirmek için, buralara gelmek için ne kadar zor koşullardan geçtiğini de gösterir bize. Makamını zaten şövalyelikten gelmiştir imparator. Taçların tepesi açık mı, kapalı mı, bunlar önemlidir kartlarda. Mesela imparatorunki kapalı. Yani hani ilahi ile bir bağlantısı yok. Hani orayla bağı kesmiş. Mana alemiyle hiçbir alakası yok. Her şeyi dünyada imparatorun. Hepsi maddede yani.
Sonra elinde, sol elinde bir sembol var. Kimi destelerde kırmızıdır bu, kimi destelerde sarıdır. Benim destemde sarı. Kırmızı olarak görürseniz bunu nar olarak yorumlayabilirsiniz. Buradaki nar sembolojisinde yani hem imparatoriçeye atıfta bulunur. Hani sende hani bolluk, bereket, doğurganlık olabilir ama bunun tohumu bende diye. Hem de Apollo, sarı olarak görürseniz de Apollo'nun altın küresi olduğu söylenir. Sağ elinde tuttuğu ise ankın haçıdır. Burada yukarıda yuvarlak olması dişil bir sembol, altta da dik eril bir sembol vardır ve yataydaki yerde hem erili hem dişili birbirine birler. Başka yorumculara göre de saltanatın asası olduğu da söylenir. İmparator neyi temsil eder? Kimi temsil eder? Bir babayı temsil eder. Patronu, e, otoriteyi, yani böyle büyük kurumları, ülkeleri yöneten, hani öyle küçük beylikler gibi değil de o beyliklerin toplamında büyük ülkeyi yöneten kişiyi, büyük kurumları temsil eder. Burada patrondur, babadır, e, sert karakterli bir insandır imparator. İnatçıdır, hırslıdır, tuttuğunu koparır, savaşmaktan kaçmaz. Ama hiç esnek değildir mesela. Ee, babası asker olanlar varsa beni dinleyenler arasında imparatorun tam olarak nasıl bir insan olduğunu oradan anlayabilirsiniz. Neden sonuca göre hareket eder imparator? Kuralcıdır, otoriterdir, hırslıdır, e, tuttuğunu koparır. Joker'in dünyasal babasıdır. İmparatoriçe dünya annesi demiştik. E, İmparator da dünya babasıdır. Joker'in korkusuz, kendinden emin, cesur, kararlı, yani tam bir savaşçıdır imparator. Yeryüzünün hakimidir. E, düzenin ve güvenliğin sorumlusudur. Bir yerde kaos varsa imparator bu kaosu çözen kişidir. Ortama güç, yön ve kontrol getirir. E, saf akıl ve mantıkla hareket eder. Hani çok fazla duyguya yer yoktur imparator için. Her şeyi böyle akılla, mantıkla, hani ona ikna olacak yani bir şeyi yaparken. Böyle bir insandır. Duygularıyla çok fazla hareket eden bir insan değildir. Hatta neredeyse hiç hareket eden bir insan değildir.
Duygularını bir tek burada şeyden görüyoruz. Böyle gözünün ucuyla bir tarafa bakıyor bakışları. Orada imparatoriçeye baktığı söyleniyor. Hani tek böyle duygusallık adına gördüğümüz yer hani hala bir gözü imparatoriçede, hani ona bakıyor, bir dikkati de onda dediğimiz alandır. Yoksa çok duyguya dair bir yer yoktur. Joker imparatora geldiğinde kendi değer yargılarına ve kurallarına uyarak, kendi kaynaklarını kullanarak hayatta nasıl e, kalacağını öğrenir. Yani burada eylem almayı öğrenir ve hayatta kalmayı, savaşmayı öğrenir imparatora geldiğinde. Başka ne söyleyebilirim? Maceracıdır, öncüdür, belirleyicidir, sonuç odaklıdır. Dört fiziksel evrende varoluşun ifadesidir. Sağlamlık ve istikrardır. Bunu söylemiştim. Tanrı'nın yeryüzündeki iradesini temsil eder. Korkusuz, kendinden emin, cesur, kararlı. Yani tam bir yöneticidir. Biraz böyle inatçı, dediğim dedik, hani dik başlı olabilir imparator. Yanına böyle kılıç beş, kılıç yedi, şeytan gibi kartlar geliyorsa, negatif kartlar geliyorsa zorba tarafını kullandığını, negatiften çalıştırdığını bu yönlerini söyleyebiliriz. Bir açılımda geldiğinde patronunuzu sorduğunuz soruya bağlı olarak patronunuzu temsil ediyor olabilir. Babanızı temsil ediyor olabilir. Bir ilişkiyle ilgili bir açılım yaptığınızda hani nasıl bir insan diye sorduğunuzda hani gerçekten tutkulu ama biraz böyle esnemeyen, sert, zorlayıcı, kapalı bir insandan bahsediyordur. Hani kendi isteklerini daha çok önem veren, yöneten bir insanı gösteriyordur. Burada biraz dikkatli olmak gerekiyor. Genel olarak böyledir imparator. Çok da üstüne anlatacak bir şey yok. Bir sonraki kartta görüşmek üzere. Hoşça kalın.